Başladı.
Ben zapt yemem, sen benim adaşımsın. Ya oraya bak.
What the fuck ya?
Burada kafayı yedi. Ya hadi. Hadi bakalım.
Hadi.
Uçtuğu değil de bilir misin? Yemin elinde gökten. Gel girelim babana yavaş yavaş. Sen bizi böyle gibi çarpıyor. Oy çok iyi. Sıçtı zaten serbest yeter.
Al şimdi biraz yandı amına koyayım. Taşa vurma ha Ahmet.
Yüzücü vurmaya mı?
Ayaklarının üstüne at ayaklarını. Sen.
Vay bok gebere. Bu ne güzelmiş daha.
Gel attı zaman.
Sevdim bu işi. Yavrum. Yavru cebeci de sar. Altırı gibi olacağım var ya. Ben öyle sarmak istiyorum. Kapıya koydum. Ata bakıyor.
At bırak.
Ata.
Oh.
Ne saslıyor?
Boy vereyim mi şaka?
Çek falan şunu.
Bünyamin boy vereyim mi Bünyamin? İyi değil.
Ayak
Masaya gidelim. Hatta.
Dur alıştıracak. Abone at. Ayak böyle.
Ahmet. Orada bak taşa vurursun ta.
Baba şimdi görüyor baba. Görmeden vurmuyoruz zaten.
At bakayım ayaklarını.
Ha?
At ayaklarını. Al.
Oy. Ya ben güzel.
Çek Halis.
Beceremiyorum. Soğuk amına.
Doğru ama.
Biz ben de suyun altında bir durabilirim de.
Geçti ya geçti. Geçti.
Geçmiyorsunuz biz başka bir tarafa.
Oğlum gel sana İsmail. Taşlar abi verdi vereceğim ya. Vurdur lan oğlum.
En fazla sırmamıyorsun.
Gel gel. Gel bağırma.
Oy anam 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 anam.
Bak gel yanıma. Gel hadi gel.
Abiye gel gel aşağı. Ben de öğrenmiş olurum.
Yamuk yamuk geliyor.
Yok ya gel gel.
Bak diyorum öyle de.
Taşlarımız su oldu yok ha daha.
Vallahi.
Sen oldu ya. Gel
<laughs> Gel abi yıkayalım saçını.
Gel gel yıkamaz uzman var orada uzman.
Gel.
Gel. Bak bana bak. Bak şu şekil. Ayakta şimdi mi? Oy koltuğu benim. Bak şimdi. Böyle yat suyun üstüne. Ayaklarını kaldır. Hafif ellerini çırp abi. Bak ayaklarını kaldır.
Gel.